Fıtı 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 fıtı.
Şimdi gözünü açacağım. Kıskanma, tamam mı?
Bir dakika Aybüke, heyecanlandım. Açmadan önce arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Oh, gözlerimi de açtın. Çok meraklıyım ya şu anda. Bu ne? O ne lan? Ev mi bu? Aa, şey ya. <laughs> Çok güzelmiş oğlum.
Nasıl? Beğendin mi Bobby?
Yani beğeneceğim de çok da öyle beğenir bir tarafı yok ki. Hadi bir gezdir bakayım neler varmış içinde.
İşte burası havuz alanı. Buraya oturuyoruz, dinleniyoruz. Çok güzel içeceklerimiz var. Sana bir elma suyu yapayım mı, ister misin?
İyi hadi yap da içelim bakalım.
Al bakalım.
İyi ver. Oo güzelmiş. Ama yani bu havuz her tarafta var. Bütün evlerde var. Artık çok modası geçti bence.
Ama öyle söyleme. Bu hem kışın sıcak oluyor.
Yok canım.
Evet, alttan ısıtmalı.
Oha, öyle havuz mu varmış ya?
Tabii ki son teknoloji bu ev.
Giresim geldi ama neyse şimdi öbür taraflara gezelim.
Gel gel. Bak bakalım evimizde daha neler var. Üst katı gezdireyim sana.
Görmemişim bir evi olmuş, bir de üst kat yapmış.
Burası da evimizin büyük salonu. Ben burayı çok seviyorum. Burada televizyon izliyoruz, sinema izliyoruz.
Tamam, bir üst kat daha varmış. Orayı da gezdir. Oğlum ne kadar büyük ev ya. Bu evin yanında bizim ev gecekondu kalır. Oha burası ne böyle? Anam camlı yer. Abo burası kırılır kız. Abo kırılıyor mu?
Yok yok, kırılmaz orası. İtalya'dan mimar getirdik. Ancelotti Mancini.
Hı haspam İtalya'dan mimar getirmişler. Mahmut abi ne iş yapıyordu?
Burası da misafir odası. Daha yerler var. Gel gel bakalım onlara da.
Oha benim evimde kendi odam yok. Adamlar misafir odası yapmış ya. Başka neler var?
Burası da yatak odası.
Oo giyinme odası falan da varmış burada.
Evet, televizyonum da var odada.
Yok canım. Burası da banyo sanırım. Evet tuvalet falan koymuşlar. Uf burası da pis kokuyor ya. Kim çıktı buradan? Neyse buradan çıkalım. Ana şurası bizim ev mi la? Oha tuvalete bak. Bizim ev manzaralı. Kesin bunu da bilerek yaptırmışlardır Ancelotti Mancini'ye. Futbolcu mudur nedir ya? Öyle mimar mı olur?
Gel gel bak sana nereyi göstereceğim. Evimizin en çok sevdiğim yeri. İşte burası.
Orası ne ya? Balkon mu? Bu balkon da bizde de var ki. Ne? Ana bu neymiş la?
Ta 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 tam. İşte hamamım.
He bak burayı sevdim. Burası birazcık rahatmış. Ama bir şey söyleyeyim mi ya? Gerçek anlamda söylemek istiyorum. Eviniz çok güzel değil. Bence bizim evimiz daha güzel diye düşünüyorum kendi kendime. Sen ne dersin?
Ben de gerçek anlamda bir şey söylemek istiyorum. Bence sen beni kıskandın. Git bu evden. Kovuyorum seni. Görmek istemiyorum seni bir daha Bobby.
Ya niye sinirleniyorum? Ben seni... Ne oldu lan? Arkadaşlar gördüğünüz gibi Aybüke'nin evinden kovuldum. Ben bir şekilde oraya girmek zorundayım. Ama onun için kılık değiştirmem gerekecek. Bu konuda bana yardımcı olabilirsiniz. Hangi kılıkta gireyim? Dilenci Babi diyorsanız videoya like atın. Tamirci Babi diyorsanız yorumlara yazın. Kamyoncu Babi diyorsanız da kanala abone olun.